Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sevgili terazi burçlarının Aralık ayı enerjilerine, kahve ve tarot yorumlarına birlikte bakacağız. Umarım bu ay size güç, bereket, temiz başlangıçlar ve gönlünüzden geçen güzellikleri getirir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam tabii ki. Özel açılım isteyenler açıklama kısmındaki WhatsApp numarası üzerinden bize ulaşabilir. Hadi bakalım, çok fazla uzatmadan niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden lütfen geçirin. Ben de hemen hızlı bir şekilde niyetiniz niyetimdir diyorum ve fincanınızı açıyorum. Öncelikle fincanımın içerisine hızlı bir şekilde göz atarak başlamak istiyorum. Bakalım neler varmış, neler. Şimdi ilk olarak bu üst taraflarda gördüğüm kadarıyla değer verdiğiniz birine bir şey söylediğinizde sizi tersliyormuş gibi bir davranış söz konusu. Ya telefonlarınızı açmıyor ya mesajlarınıza bakmıyor, yüzünüze karşı böyle kırıcı sözler söylüyor olabilir. İyi olarak duyduğunuz hiçbir cümle kalmamış adeta. O kadar kötü şey duymuşsunuz ki yani herhangi bir daha kötü bir şey ekleyip de konuşsa şaşırtmayacakmış gibi. Bu hayatınızdaki kişi olma ihtimali çok yüksek sevgili arkadaşlar. Çok kırıcı konuşmalar, çok aşağılayıcı sözler sarf etmiş olabilir size. Ve dediğim gibi öyle bir hale getirmiş ki bir üst seviyeye daha geçme ihtimali kalmamış gibi yaptıklarının neticesinde. Ama yapsa bile alışmışsınız çünkü şaşırmayacaksınız. Böyle bir kişi çıkmış burada. Şu orta kısımlarda gördüğüm kadarıyla son günlerde talihsiz bir dönem geçiriyorsunuz. Geçiriyor olsanız da önünüzde gerçekten güzel parlak zamanlar, parlak gelişmeler söz konusu. Böyle mutsuzluk yerini sevinç dolu anlara bırakacak inşallah bu Aralık ayı içerisinde böyle durumlar yaşayacaksınız. Bir de uzun zamandır sıkışıp kaldığınızı düşündüğünüz o durağanlık sizi oldukça yormuş. Bu ilişki hayatınız olabilir, iş hayatınız olabilir. Bir durağanlık dönemi söz konusu. Ama dediğim gibi bu yorgunluğun sonrasında inşallah Aralık ayınca güzel kapılar açılacak. Belirsizlikler içinde boğulduğunuz anlar da olmuş. Ve bu ay kader inşallah size çok farklı bir kapıyı aralayacak. Lütfen bunu değerlendirin. Dediğim gibi iş hayatı da olabilir, ilişki hayatınız da olabilir. Durağan olan zamanlarınız, durağan olan konularınız neyse bu Aralık ayı size çok farklı, çok bereketli gelecek. Karşınızdaki kişinin olgunlaşmasını, anlayış göstermesini bekleyeceksiniz veya devamlı bekliyorsunuz. Çünkü size gelecek vaat etmediği için bu insana kırgınsınız. Hayal kurmayın, sorumluluk hayal kurmayan, çok pardon, hayal kurmayan, sorumluluk almayan biri yüzünden böyle de gözyaşı dökmüşsünüz. Bu hayatınızdaki, aklınızdaki kişi olabilir. Dediğim gibi geleceğe yönelik düşünceleriniz söz konusu ama onun geleceğe size gelecek vaat etmediğini gördükçe de kırgınlıklar içerisinde kıvranıp duruyorsunuz. Aralık ayının sonuna doğru telefon konuşmalarınız açılmaya başlayacak. Şu an beklediğiniz kişi morali düşük olduğu için size adım atmıyor. Kendi hayatıyla ilgili yaşamış olduğu bazı problemler, bazı sorunlardan dolayı bu arkadaşımız şu anda adım atamıyor size. Ama sorunlarını halledince, birazcık mutlu olmaya başlayınca sizinle iletişime geçmek isteyecek. Ve bu Aralık ayının sonunda telefonlarınızın çalmaya başladığı bir ay olacakmış gibi görünüyor. Bu arkadaşımızın adında Yalova'nın Y'si veya Hakkari'nin H'si var sevgili arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla bunu da eklemek istiyorum son olarak. Bir de hayatınıza doğru yaklaşan bir erkek figürü söz konusu. Bu kişi sizinle ilgili olabilir ya da farklı bir sebeple pardon, bu kişi işinizle ilgili olabilir ya da farklı bir sebepten dolayı böyle size doğru yola çıkmış gibi görünüyor. Bu Aralık ayı içerisinde bir erkeğin sizinle iletişim geçmesi, size yaklaşması söz konusu. Bu az önceki bahsettiğimiz aklınızdaki kişinin dışında olan bir erkek görünüyor sevgili arkadaşlar. İşle ilgili de olma ihtimali söz konusu, bilginiz olsun. Üzerinizde fazlasıyla ağırlığın olduğunu görüyorum. Kendi sorumluluklarınıza ek olarak başkalarının böyle sıkıntılarını da taşımışsınız ve taşımaya devam ediyorsunuz gibi görünüyor. Özellikle aile içerisindeki bir erkek bireyinin vurdum duymaz hareketleri, har vurup harman savurması veya akıllanmayan davranışlarından dolayı da sıkıntılar yaşıyor veya yaşamışsınız. Bir de burada sanki birinin üzerine gereğinden fazla geldiğinizi hissediyorsunuz. Kıskançlıktan dolayı mıdır, baskıdan dolayı mıdır ya da sevginin yanlış göstergesi midir bilmiyorum ama zaman zaman böyle kendinizi suçluyormuş gibi hissettiren bir tavrı söz konusu. Yani birine karşı olan yaklaşımınızı sorgulayacağınız bir ay içerisinde olacaksınız. Bir de aradığınızda ulaşamadığınız insanlar da söz konusu. Bu da odaklanmanızı zorlaştırmış gibi görünüyor hayatınıza. Hayatınızda birlik ve uyum olsun istiyorsunuz, huzur olsun istiyorsunuz. İnşallah bu ay içerisinde sağlanacak ama birazcık daha sabırlı olmanız lazım. Sabırlı oldukça, sabırla yaklaştıkça gerek iş konularında, kariyer konularında gerekse aşk konularında güzel gelişmeler sizinle birlikte olacak inşallah.
Bir de özel hayatınıza, parasal konularınıza karışan bir kişi söz konusu. Kararlarınıza karışan bir kişi söz konusu ayrıca. Bu insanın varlığı sizi rahatsız etmeye başlamış veya bunun varlığını hissedeceksiniz. Aralık ayı içerisinde bu insanla bir sert bir konuşma gerçekleşecek. Adında veya soyadında Manisa'nın M'si veya Niğde'nin N'si var bu arkadaşımızın. Bir de bu Aralık ayı içerisinde biri size çiçek uzatacak. Bu görünen figür evet çiçek ama gerçek anlamda çiçek olarak uzatacak. Birinin size çiçek alması, barışmak ya da yeni bir başlangıç yapmak isteği durumu söz konusu bu arkadaşımızın. Çiçek önce sanki böyle elinin belinin arkasında saklamış şekilde bir anda bu çiçeği size uzatacak. Bu Aralık ayı içerisinde bir barışma ya da yeni bir başlangıç yapma ihtimaliniz çok yüksek. Bir de burada <clears throat> yeni bir eve, yeni bir düzene doğru ilerlediğinizi görüyorum. Hem işte hem yatırımda da çok güzel sonuçlar alacaksınız. Kendi düzeninizi kuracağınız zamanlarınız olacak. Uzun zamandır yorulmuşsunuz, borçlar ödemişsiniz, büyük bedeller vermişsiniz. Hem iş konusunda hem de insanlar konusunda. Yani bu insanlardan kastım ilişki hayatınız olabilir, aileniz olabilir. Çok fazla bedel ödediğiniz, bedeller verdiğiniz görünüyor burada. Bir süre böyle paraya, bir süre böyle köşeye para koyamamış bile olabilirsiniz. Ama yakında işleriniz gelişecek, değişecek. Güzel ferahlıklar söz konusu olacak. Ve bunların yani güzel bereketin akmasıyla birlikte çok güzel karınca figürlerim söz konusu bu dip kısımda gördüğüm kadarıyla. Bu bereketli dönemin gelmesiyle birlikte bu Aralık ayı içerisinde 2026 yılın ilk 3 ayı içerisinde artık yatırım yapmaya, köşeye para koymaya başlayacaksınız. Bir de işini değiştirmek isteyenler varsa aranızda sevgili terazi burçları, işinizi değiştirebilirsiniz. Yeni bir işe girebilirsiniz. Yeni bir iş bularak nefes alacağınız bir durum da söz konusu burada gördüğüm kadarıyla. Aralık ayı içerisinde yapmış olduğunuz bir başvuru varsa sonuçlanabilir veya işsizseniz bir yere başvurursanız güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Para harcamak, küçük alışverişler yapmak enerjinizi yükseltiyormuş gibi görünüyor. Kendinize ait bir şey almak, kendinizi güzelleştirmek veya size iyi hissettirecek hediyeler, kendinize hediyeler almanızda enerjinizin yükseldiği görünüyor. Aralık ayı içerisinde bol bol harcama yapıp da kendinize hem yatırım, kendi bedeninize, ruhunuza hem yatırım hem de üst baş kıyafet alışverişlerinizin böyle bir tık arttığı bir ay olabilir. Bir de hayata bakış açınız değişecek, daha güçlü hissedeceksiniz. Geçmiş hayatınızda kırgınlıklarınızdan ders çıkarmışsınız. Kime değer verip vermeyeceğinizi artık anlamışsınız. Ve bu Aralık ayı içerisinde böyle yolunuza devam edeceksiniz.
Bu ay fincanımın dip kısmına odaklandığımda sevgili arkadaşlar, gördüğüm kadarıyla bu ay itibariyle yaşamınızdaki birçok alanı düzene sokacaksınız. Şu an böyle şu an içinizde hem endişe hem duygusal bir çalkantı söz konusuymuş gibi görünüyor. Ama bu duygu haliniz uzun sürmeyecek. Çok hızlı bir şekilde toparlanacaksınız inşallah. Ve bu ay içerisinde, yani Aralık ayı içerisinde bunu başlatacaksınız. Bir de gelecek için planlar yapıyorsunuz fakat böyle hangi yönden ilerleyeceğinizi tam olarak bilmiyorsunuz, tam emin değilsiniz. Yine de zamanla kafanızdaki projeleri bir hayata dönüştürme fırsatı yakalayacaksınız. Bir düzen kuraraktan kafanızdaki gelecek planlarınızı gerçekleştirmek için adımlar atacaksınız. Ve bunun ilk adımını fincanımın dibinde gördüğüm kadarıyla Aralık ayı içerisinde atacakmışsınız gibi görünüyor. Çok net keskin kararlarınız söz konusu burada arkadaşlar. Çıkarcı olan insanlara asla katlanamıyorsunuz. Yani malı mülkü olsa veya size gerçekten destek güç bile veriyorsa sevmediğiniz zaman, onun çıkarcı olduğunu anladığınız zaman böyle hayatınızdan uzaklaştırıyorsunuz. Yakın bir zamanda böyle bir olay da yaşamış olabilirsiniz. Kimseyi hayatınıza kolay kolay tutmuyorsunuz artık. Gitmek isteyene de kapıyı açıp gönderiyorsunuz. Yeni bir iş yeri kurmak, size ait bir yer kurmak düşünceniz söz konusu olabilir. Bir de tek başıma ben bu işi kurarsam acaba birileri destek olur mu? Birileri veya aklınızdaki ortaklığı yapmak istediğiniz işler varsa bundan istediğim verimi alabilir miyim diye böyle bir belirsizlik durumlarınız söz konusu burada. Aralık ayı içerisinde bunu da hayırlı bir şekilde netleştireceksiniz. Hanenizde öfke, tartışma, huzursuzluklar da söz konusu. Bunlar da sizi iyice yıpratmış gibi görünüyor. Ve o haneden çıkıp başka bir haneye giriş yapma isteğiniz de söz konusuymuş gibi görünüyor. Aralık ayı içerisinde böyle bir karar alabilirsiniz ama şu anda tek yaşamak düşünceniz varsa bunun bu aralar uygun olmadığını düşünüyorum. Tabii ki de takdir sizindir. Şimdi niyetlerimizi güzel bir şekilde kalbimizden geçirelim. Hemen hızlı bir şekilde tabağımıza bir bakalım. Niyetiniz güzel bir şekilde akıp gitti sevgili arkadaşlar. Yalnız birazcık daha sabır lazım. Yani böyle aman aman bir sabır beklemiyorum, istemiyorum sizden. Birazcık daha sabırlı olursanız inşallah dileğinize kavuşacaksınız. Bu baş parmağımı sevgili arkadaşlar kırdım ve tırnağımla birlikte kırdığım için bu yüzden böyle bir görüntü söz konusu. Lütfen kusura bakmayın, açıkta bırakmam lazım diye kapatamıyorum. Affınıza sığınıyorum bu görüntüden dolayı. Şimdi bakalım tabağımızın içerisinde ne varmış. Aralık ayı içerisinde yakın bir mesafeli olan bir yere gidip önemli bir imza atacaksınız. Orada herkesin gözü sizin üzerinizde olacak. Fincanımızın bu orta kısmında gördüğüm kadarıyla. İmza durumlarınız söz konusuysa Aralık ayı sizin için hayırlı gibi görünüyor. Bir erkek Burada gördüğüm kadarıyla bir erkek önemli bir sır verecek size. Bu sırrı kimseyle paylaşmayacağınız için içinizde saklı tutacaksınız. Kimsenin sırrını kolay kolay kimseye vermiyorsunuz. Yalnız bu erkek dediğim gibi bu sırrı verdiğinde gerçekten çok şaşıracaksınız. Kimin ilgili olduğunu bilmiyorum veya içeriğinin olduğunu bilmiyorum. Bu arkadaşımız, sırrı veren arkadaşımızın adına veya soyadına Ceyhan'ın C'si, Edirne'nin E'si veya Lüleburgaz'ın L'si söz konusu. Aralık ayı içerisinde sizinle bir sır paylaşacak. Bu köşe kısmında gördüğüm kadarıyla kalbinizde beklediğiniz bir kişi var. Dönüşü gecikse de sonunda değeriniz fark edilecek. Şu anda da aslında anlamaya başlamış. Aralık ayı içerisinde adım atma ihtimali de çok yüksek görünüyor sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama o geri döndüğünde affedip affetmeyeceğinizi yalnızca siz karar vereceksiniz. Burada net olarak bir cevap çıkmıyor. Çünkü geçmişte sizi aldatmış olabilir, ihanet etmiş olabilir, yalan konuşmuş olabilir. Sizi kırıcı durumlar yaşattığı %100 net bir şekilde burada görünüyor. Bu arkadaşımızın da adında veya soyadında Manisa'nın M'si, Rize'nin R'si, bir de Edirne'nin E'si ile Ukrayna'nın U'su var. Geçmişteki bu arkadaşımızın pişmanlığı veya değerinizi anlayacağı bir zaman dilimi içerisinde olduğunu burada size söyleyebilirim. Aile içerisinde açacağınız küçük bir iş yeri görünüyor. Ancak bu yer sizin bütçenizi çok fazla güçlendirmeyecek. Sanki birilerini açacaksınız, birilerine destek olsun diye bir para vereceksiniz. Ve o verdiğiniz para acaba gider mi gelir mi diye düşüneceksiniz ama yok, boşa gitmeyecek. Yani verdiğiniz kişi bu parayı değerlendirecek. Kendine ait bir gelir elde edecek ama sizin bütçenize bir güç veya destek olacağını düşünmüyorum. Özellikle kan bağınız olan insanların devamlı sorumluluklarını üzerinize almışsınız gibi görünüyor. Onların sorumlulukları altında ezilmişsiniz son zamanlarda. Ve bu işle birlikte kan bağınızdan olan kişilerle birlikte açmış olduğunuz işlerde onların sorumluluklarını alacaksınız. Gelirin ağırlığını, gelir giderin hesaplamasını sanki yapacaksınız. Aile içerisindeki gerginliklerinizi bu Aralık ayı içerisinde inşallah sonlandıracaksınız. Yani artık duymamaya başlayacaksınız. Ve bir de ablanız mıdır, kuzeniniz midir? Yani bir kadının, kan bağınız olan bir yakınınızın bir hamilelik haberi söz konusu. Sanki bir problemin sonunda hamile kalma durumu gündeme gelecek. Belki de düşünüyorlardır, bir problemden dolayı yapamıyorlardır. O kişi hamile kalamıyordur, bir sağlık problemi olabilir. Bunun aşıldığını ve hamile kaldığını bu Aralık ayı içerisinde görecek misiniz, duyacak mısınız gibi görüyorum burada. Dilerim ki önünüze açılan yeni kapılar yüreğinize uzun süredir beklediğiniz huzuru ve sevinci getirsin inşallah. Aralık ayı sizin için güzel geçecekmiş gibi görünüyor. Bazı konularda lütfen birazcık sabırlı olun ve geçmişte yapmış olduğunuz hataları lütfen yapmayın. Bunlardan çıkardığınız derslerle yolunuza ve hayatınıza devam edin deyip hemen fincanımı kaldırıyorum. Hemen tarotla devam edeceğim sevgili arkadaşlar.
Şimdi soru cevap şeklinde ilerlemek istiyorum. İlk olarak 2025 Aralık ayı içerisinde size geri dönmek isteyen veya sizinle yüzleşmek isteyen kişinin kim olduğuna bakacağız. Bu arkadaşımızın dış görünüşünden, adından, soyadından bahsetmeye çalışacağım. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak tabii bu açılımı gerçekleştireceğim. Kartlarımın enerjisini hızlı ve güzel bir şekilde hemen dağıtıyorum. Niyetiniz niyetimdir diyorum ve hemen zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Bakalım kim sizinle görüşmek, yüzleşmek veya size kim dönmek istiyor? Şöyle iki kartım çıktı. Çok kısa ışığımın açısına bakmak istiyorum. Yansımayı iyi görüyor musunuz diye. Tamamdır. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu Aralık ayı içerisinde unutulmuş sandığınız bir duygunun tekrar hareketlendiği bir dönemin olduğunu, bu dönemin böyle bir döneme dönüştüğünü göreceksiniz. Bu arkadaşımız bir dönem size karşı tutarsız davranışlar sergilemiş, kararsızlığıyla sizi yormuş gibi. Ama şimdi kendi iç sesi onu devamlı dürtüyor, sarsıyor, onunla konuşuyor aslında içinde biri. Onunla konuşmadan hiçbir şey yerine oturmuyor. Gidip onunla konuş, onunla konuşman lazım, onu kaybetmemen lazım diye bazı durumlar söz konusu onun hayatında. Bu kişinin adında veya soyadında Ankara'nın A'sı, Kastamonu'nun K'si, Samsun'un S'si ve Van'ın V'si olabilir sevgili arkadaşlar. Ve dış görünüşüne, fiziksel görünümüne baktığımda yüz hatları yumuşak ama dikkat çekici, fotojenik bir havası olan bir arkadaşımız. Gözlerinde sakin ama yorgun bir bakış olan, yani böyle tam siyah değil de hafif böyle ela tonlarında açık kahve veya evet açık kahve veya ela tonlarında olan bir göz rengine sahip olan bir arkadaşımız. Omuzları hafifçe geniş, yürürken dengeli bir yürüyüş sergileyen, duruş sergileyen bir kişi. Saçı ya düz kestane tonlarında ya da açık kumral renginde olan bir arkadaşımız. Gülümsemesi nazik ama gözle görülür bir kırgınlık barındıran bir kişi. Enerjisine baktığım zaman bu arkadaşımız sizi kırmaktan korktuğu için birçok şeyi yarım bırakmış aslında. İlişkiye devam edebilirmiş, size emek verebilirmiş, bir yerlere gelmeniz için uğraşabilirmiş ama sonrasını kestiremediği için, kendine güvenemediği için, sorunlarından dolayı size odaklanamadığı için veya istediğiniz hayatı yaşatma konusunda tereddütleri olduğu için bazı şeyleri yarım bırakmış gibi görünüyor. Kendi iç dengesini kuramadığı için uzaklaşmış ama dediğim gibi bu ay bunu kabul ediyor ve size adım atmak istiyor. Size adım attığında konuşması süslü değil, sade ve içten olacak sevgili arkadaşlar. Ben artık kaçmıyorum demeye gelen bir cesaret dalgası söz konusu gördüğüm kadarıyla. Yarım kalmış, askıda kalmış olaylarınızı tekrar gündeme getireceksiniz, konuşacaksınız. Aralık ayında yüzleşme siz teraziler için sadece duygu değil de kafanızdaki soru işaretlerinin böyle birini kaldıracaksınız ve açıklama niyetinde bazı şeyleri alacaksınız bu arkadaşımızda. Çünkü içinizde ukde kalan bir konu var veya onunla ilgili birinden bir şey duymuş olabilirsiniz. Bunun doğru veya yanlış olduğundan tam emin değilsiniz. %50, %50.
Ve bu arkadaşımız bu Aralık ayı içerisinde size bu durumu netleştirecek şekilde hayatınıza gelecek. Şimdi hemen kartlarımı kaldırıyorum. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak sevgili arkadaşlar. Bir kartım kendini attı. Hemen devam ediyorum. Bir de şu an iş ve para konularınızda sizi bekleyen sürprizlerin ne olduğuna hemen hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Kendini atan kartım Kılıçların Dörtlüsü. Evet arkadaşlar, bu ay para ve kariyer alanınızda denge kurma çabanızın ödül aldığı bir süreç söz konusu olacak hayatınızda. Uzun süredir aynı anda birçok konuyu yürütmeye çalışmışsınız ve bu ay bunun karşılığını almaya başlayacaksınız. İş ve kariyer konularınızdaki çoklu yolların tek yola girmesi ve bütünleşmesi, bu şekilde rahat bir şekilde ilerleme durumu söz konusu olacak. Kariyer tarafınızda uzun zamandır beklediğiniz bir görev nihayet devrediliyor olabilir. İş yerinde bir böyle sizin sakin üslubunuzu fark edip de bir dosyayı size emanet ediyor olabilir. Veya size güvendiği için sizi iş yerinde iyi bir konuma getirebilir. Bir arkadaşınızın aracılığıyla da bir fırsat duyabilirsiniz. Bir fikir canlanabilir kafanızda. Gözünüzden kaçan bir detay sayesinde, avantajlı bir pozisyona geçiş ihtimaliniz söz konusu. Çok pardon, gözünüzden kaçmayan, başkalarının fark etmediği bir detayı sizin fark etmenizle birlikte bir pozisyonda yakalayabilirsiniz iş hayatınızda. Maddi tarafınıza baktığımda harcamalarınızı düzene sokacaksınız, düzene oturtacaksınız inşallah. Beklediğiniz bir para gecikmeden elinize gelebilir. Gecikmesinden korkuyor olabilirsiniz ama bu para gecikmeyecek. Hesapta görünmeyen küçük bir gelir de sizi rahatlatabilir ama bu gelir geldiği gibi hesapta olmayan bir gider durumunuz da olabilir. Bilginiz olsun. Yeni yıl öncesi ekstra bir kazanç ihtimaliniz de çok yüksek. İşlerinizin açılacağı, para kazanacağınız bir ay olabilir. Kararsız kaldığınız bir konuda hayat sizin için bir kapıyı da aralayacak. Yani bir fırsat size doğru geliyor diyebilirim. Sizin peşinizden koşmanız gerekmiyor aslında. Bu fırsat İmparatoriçe kartımla birlikte inşallah sizinle birlikte olacak. Bu yeni fırsatları, bereketli fırsatları size getirecek olan bir kişinin kadın olma ihtimali söz konusu. Bilginiz olsun. Hemen bu kartlarımı da kaldırıyorum, hız kesmeden devam etmek istiyorum. 2025 Aralık ayı içerisinde hangi konularda uyarılıyorsunuz, hangi konularda dikkat etmeniz gerekiyor diye hemen hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak hemen devam ediyorum sevgili arkadaşlar.
İç dengenize odaklanmanız gereken bir ay olacağını ilk olarak söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Hakkınızı savunmaktan lütfen utanmayın. Bu ay böyle kader sanki bazı konularda sizi uyaracak. Birinin söylemediği bir sözü üstünüze alınmayın, alınganlık yapmayın. Herkes mutlu olsun diye kendi duygularınızı da geri plana atmayın. Bir konuda fazla anlayış gösteriyor olabilirsiniz. Bu iyi niyetiniz suistimal edilebilir. Konunun her ne olduğunu bilmiyorum. Sadece bir konuda bir konuda devamlı böyle anlayışlı davranıyormuşsunuz ama suistimal edilebilir bu ay, lütfen buna dikkat edin. Sizi duygusal olarak zorlayan bir karar aslında geleceğinizi korumak için gelebilir. Zor gelebilir bu karar vermek konusunda duygusal anlar yaşayabilirsiniz ama dediğim gibi geleceğinizi korumak için gerekli olan bir kararmış gibi görünüyor. Kartlarımın <clears throat> sizlere Aralık ayındaki mesajı: sınır koyduğunuzda yalnız kalmazsınız, huzur bulursunuz. Ay sonuna doğru yaşayacağınız küçük bir olay bu uyarının ne kadar doğru olduğunu size gösteriyor. Ve son olarak kendinizi tartmak değil de kendinizi savunmak için bu ayın derslerini, güzelliklerini almanız lazım. Bu ayda yaşadıklarınızdan güzel dersler çıkarmanız sizin için hayırlı olacak diyebilirim. Hemen bu kartlarımı da kaldırıyorum. Aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz kişinin bu ay, yani Aralık ayı içerisinde sizinle ilgili duygu düşüncelerinin ne olduğuna hızlı bir şekilde bakmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Konuşma kartlarımdan destek alarak bunu gerçekleştireceğim. Sizden de ricam birkaç saniyeliğine bu arkadaşımızı lütfen gözünüzde canlandırın. Ve bakalım sizinle ilgili ne düşünüyormuş veya size ne söylemek istiyor. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum. Aklımdaki kişi benimle ilgili duygu düşünceleri nelerdir ya da bu ay bana ne söylemek istersin? Seni sürekli merak ediyorum dedi bu arkadaşımız. Sizinle ilgili belki bir engellenme durumunuz varsa, siz veya o engellemişse, yani iletişim kopukluğu söz konusuysa bir yerlerden sizin ne yaptığınızı ara sıra denk gelip bakabilir. Denk gelebilir diyorum, bakın direkt önüne gelebilir veya kendisi gelip bakabilir. Neredesiniz, ne yapıyorsunuz, kimlesiniz veya ona dair herhangi bir şey hayatınızda var mı? Onu düşünüyor musunuz? Buna dair bir şeyler öğrenmek için böyle yeşil ışıklar yakma durumları da söz konusu olabilir bu Aralık ayı içerisinde. Ve konuşma kartında dedi ki seni sürekli merak ediyorum. Bir de son olarak zaman kartından destek alarak aklınızdan kalbinizden geçirdiğiniz dileğinizin ne zaman gerçekleşeceğine hemen bakmak istiyorum. Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum. Aklımdan kalbimden geçirdiğim dileğim ne zaman gerçekleşecek? Yarın dedi sevgili arkadaşlar. Umarım yarın olur. Bu kartımın aslında yorumu şu şekilde: birkaç gün içerisinde, maksimum bir ay içerisinde, pardon bir hafta içerisinde, dilim bir aya döndü. Yani bir ayı da baz alabiliriz. Maksimum minimum bir hafta, maksimum bir ay içerisinde kalbinizden, gönlünüzden geçirdiğiniz dileğiniz inşallah gerçekleşecekmiş gibi görünüyor. Kartlarımın enerjisine güveniyorum sevgili arkadaşlar.
Evet, Aralık ayı için gelen mesajlarımız bu kadardı. Bu ayın size şans, huzur, bereket ve kalbinize iyi gelecek olan ne varsa hepsini kolaylıkla ve güzellikle getirmesini diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Aralık ayı yüzünüze gülsün inşallah. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.